Ay, Osman'ın yaptığı şey çok güzeldi. Biri bana böyle aşk itirafında bulunsa, onu ömrümce sevmeye hazırım vallahi. Gerçekten de çok romantikti.
Sen niye çıkmadın?
Seni bekliyorum.
Vallahi mı kız? Ben de kızdın, yüzüme bile bakmayacaksın zannettim. Öyle derste de ağlayınca sen.
Osman, ben sana ne diyeceğimi bilemiyorum.
He de bana Songül... Ay yok he deme. <laughs> Evet de. Öylesi daha afilli.
Osman.
Songül bana evet de. Bak vallahi çok güzel olacak her şey. Evet dersen yani. Ya öyle havaya değil, bana, bana evet diyeceksin tabii. Evet, ben de seni sevmeye hazırım diyebilirsin mesela. Vallahi ben o zaman kimsenin ağzını burnunu kırmam. Çok çok iyi bir öğrenci olurum. Ve beş peki, beş peki alırım senin gibi. Böyle sana yaraşır haller, edalar gelir üstüme. Bilmem ki öyle... Yani işte iyi bir insan olurum Songül. Vallahi fakire fukaraya sadaka falan veririm.
Deli.
Ama sen böyle gülünce ben çok umutlanıyorum.
Osman bir dinle beni. Ben hayatımda hiç kendimi bu kadar değerli hissetmemiştim. Yani bir babam saçımı severken böyle ağlayasım gelirdi. Bir de senin bu yaptığınla. Ama
Ama
yani böyle kalbinde biri varken
benim kalbimde yalnız sen varsın Songül. Hatta kalbim sayende kalp olduğunu fark etti. Tam mesai çalışmaya başladı. Eskiden sadece kan pompalıyordu.
tamam işte. Sen beni böyle severken bir başkasına evet diyebilir misin?
Diyemem. Haklısın. Hatta ben bu kadar anlayışlı da olamam senin gibi. Kibar. Allah razı olsun Songül. Üzmedin delikanlıyı.
Ne olur yapma böyle. Seni gerçekten hak edecek, gerçekten çok sevecek birini bul. Onu sev.
Sen yapabiliyor musun bu dediğini? Mesela o komiseri değil de başkasını sevebiliyor musun? Seni çok seven birini mesela. Beni.
Ben sadece senin mutlu ol...
Hayır. Benim mutluluğum sensin Songül.